Burada süre var mı? Tamam. Sayın akademisyenler, değerli katılımcılar, beşincisini gerçekleştireceğimiz uluslararası bilimsel ve mesleki çalışmalar ve üçüncüsünü gerçekleştireceğimiz ulusal mühendislikte bilimsel ve mesleki çalışmalar kongresi organizasyonuna öncelikle vesile olan Kongre Düzenleme Kurulumuza, bildirilerin değerlendirme aşamasında katkılarını esirgemeyen değerli bilim kurulu üyelerimize, bugün bilimsel birikimlerini bizlerle paylaşmaya gelen siz değerli akademisyenlerimize, meslek çalışanlarımıza ve bu bilgi ve birikimlerinden istifade edecek değerli öğrencilerimize kongremize katılımlarınız ve destekleriniz için şimdiden teşekkürü şahsım ve Kongre Düzenleme Kurulum adına bir borç bilirim. Bilimin de teknolojinin de ortak hedefi insanın yaşamını kolaylaştırmak, doğması muhtemel engeller karşısında onu etkin kılmaktır. Bu konuda evrensel ve ulusal politikaların sağlıklı olarak üretilmesi, bilim ve teknolojinin her zaman birlikte ele alınmasına bağlıdır. İnsanlığın mutluluğu ve geleceğe güvenle bakabilmesi bu temel ilkenin doğru varoluş açısından sağlıklı ilişkilendirilmesiyle mümkün olabilmektedir. Dünya tarihine baktığımızda fen ve teknoloji alanında gelişimin daha çok 18. yüzyılla hızlanmaya başladığı anlaşılmaktadır. Ülkemizde ise ilk kapsamlı bilim ve teknoloji politikası çalışması 1983 yılında gerçekleştirilmiştir. Bilim ve teknoloji alanında yetkinleşmek, ekonomik ve toplumsal gelişme açısından yaşamsal anlamda her geçen gün stratejik bir önem kazanmaya devam etmektedir.
Bilim ve teknolojinin en temel girdisini oluşturan bilginin üretilmesi ve üretilen bilginin hizmete dönüşmesi bilimsel araştırmalarla mümkün olabilmektedir. Bu süreç, bilimsel gelişmeler, pek çok teknolojik icat ve yeniliklerin temelini oluşturmaktadır. Şunu asla göz ardı edemeyiz. Bilim ve teknoloji alanından gelişmelerin hızı kadar bilgi ve teknolojinin eskimesi de o kadar hızlı olmakta ve beraberinde de yeni sorunlar getirmektedir. O halde doğması muhtemel bu açığı kapatabilmek ve yeni çözümler üretebilmek için araştırmalara daha çok ağırlık vermenin yanında bilim ve teknoloji alanında yeni paradigmalar da oluşturmak zorundayız. Bilim kongrelerinden de beklenen de bu değil mi? Bu kongrelerde üretilen bilgiler paylaşılır ve tartışılır. Yeni denencelerin oluşmasıyla yeni araştırma konuları ortaya çıkar. Katılanlar arasında yeni dostlukların yanında yeni bilimsel çalışma gruplarının oluşması ortamı doğar. İşte o zaman bilim ve teknoloji statiklikten kurtularak gelişimini hızlandıracak yeni anlayışların ve paradigmaların ortaya çıkmasına yol açar. Günümüzde ülkelerin rekabet güçleri pazarlanabilir mal ve hizmet üretimlerinin ötesinde bunların ne ölçüde ileri teknolojiye dayalı yüksek katma değer taşıdıklarına bağlı hale gelmesini dikkate aldığımızda bilim ve teknoloji kongreleri daha da önem kazanmaktadır. Dünya nüfusunun 7,8 milyarı aştığı günümüzde başta beslenme ve sağlık alanında olmak üzere tüm alanlarda arzu edilen bilimsel ve teknolojik gelişmeyi sağlayabilmek için yeni bilimsel paradigmaların oluşmasına her geçen gündekinden bugün daha çok ihtiyacımız var. Bu sağlık alanında olduğu gibi her hizmet alanında oluşturulacak çözümlerin ülkemiz ve dünyamız için önemini bırakın yadsımayı hafife dahi alamayız. Tüm bu değerlendirmeler ışığında kongremizin nedenli önemli bir kongre olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Değerli katılımcılar, Uluslararası Bilimsel ve Mesleki Çalışmalar Kongresi yani BİLMES ilk olarak 2017 yılında Nevşehir ilinin Ürgüp ilçesinde gerçekleştirildi. Ve bu kongreye şahsım olarak mailime gelen bir mesaj doğrultusunda katılma şansını buldum. İyi ki de katılmışım.
İkincisi Uluslararası BİLMES ise 2018 yılında Nevşehir ilinin yine Ürgüp ilçesinde gerçekleştirildi. Bu sefer geçen seneki gitmiş olduğum kongreye gidip gitmeme noktasında bir tereddüt yaşadım. Dedim ki kendi kendime, ya ben bu kongreye geçen sene gittim. Sonrasında hatta ailemle gittim. Sinop'tan kalktım, arabamla ailemle gittim. İl olarak tabii ki Türkiye'mizin tüm illeri güzel, görülecek yerleri fazlasıyla var. Ama tekrar niye aynı yere gideyim? Sonrasında tekrar eşimle konuştuğumda, ya dedim yer güzel, mekan güzel, eyvallah, başka yerler de güzel ama bir de bu kongrenin öncesinde, sonrasında ve kongre esnasında bu düzenleme kurulundaki arkadaşların göstermiş olduğu ilgi, alaka ve karşısındaki kişiye vermiş olduğu değer, ben orada şahsen kendi bir misafir olarak dahi görmedim. Kendi ev sahibi olarak ağırlandım orada. Sonrasında nasip oldu. Arkadaşlardan gelen teklif doğrultusunda 3. BİLMES Kongresi'nin düzenleme kurulunda kendimi bulma şansı buldum. Ve bundan da çok mutlu oldum, çok onur oldum. Çünkü genç ve dinamik arkadaşlarla birlikte onların gençliklerini ben bir nebze kaparaktan, dinamikliğimize biraz daha dinamik kataraktan, yaş olarak çok da fazla yaşlı sayılmam ama yine de yaşlı sayılırız. Ama bu enerjiyi onlarda görünce, bu desteği onlara elimden geldiğince verebilme şansını bana sağladıkları için arkadaşlara da ayrıyetten şahıslarınız huzurunda teşekkür de bir borç bilirim sayın katılımcılar. Üçüncü Uluslararası BİLMES 2019 yılında yine aynı şehirde gerçekleştirildi. Üçüncü Uluslararası BİLMES içerisinde değerli katılımcılardan gelen yoğun talep üzerine kongremiz ana çatısı yine bilimsel ve mesleki çalışmalar olmak üzere iki alt alana ayrıldı. Bunlardan birisi fen ve sağlık, diğeri ise mühendislik ve bilim, mühendislik bilimleriydi. Ve eş zamanlı olarak da bu kongremiz, uluslararası kongremiz iki çatı altında, ana çatı altında sürdü. Bununla beraber eş zamanlı olarak yine ilk kez gerçekleştirilen birinci Ulusal Mühendislik Bilimler Kongresi de aynı zamanda aynı yerde gerçekleştirmesi şansını bulabildik. Dördüncü Uluslararası Bilimsel Mesleki Çalışmalar Kongresi, Fen ve Sağlık ve Mühendislik Bilimleri ile ikinci Ulusal Mühendislik ve Bilimsel ve Mesleki Çalışmalar, yani çalışmalar ise 2019 yılı içerisinde Kasım ayında ülkemizin başkenti Ankara'da gerçekleştirildi. Bu dördüncü Uluslararası Bilimsel Mesleki Çalışmalar Kongresi ile ikinci Ulusal Mühendislik ve Bilimsel ve Mesleki Çalışmalar Kongremizin Ankara'da gerçekleştirilmesinde deminden ayda olarak belirttiğim bir ayın önemi var.
Şüphesiz ülkemizin bu duruma gelmesinde şu an huzurlu ve rahat bir şekilde kongremizi sunuyor olmak tam bize imkan sağlayan binek taşlarından biri olan atamızın ruhunun şad olduğu ve ruhun inşallah mekanında cennet olacağına inandığımız bir Kasım ayı içerisinde bu vesileyle hem kongremizi gerçekleştiririz hem de onu yattığı mekanda ziyaret ederekten bir dua ederiz düşüncesiyle ve ülkemizin de başkenti olması vesilesiyle Ankara'da olmayı düzenleme kurulumuz adına uygun gördük. İyi ki de görmüşüz. Yine 2019 yılı içerisinde aynı düzenleme kurulu tarafından fen bilimlerine hitap eden 1. Uluslararası Bilim ve İnovasyon Kongresi yani İNSI Denizli ilimizde gerçekleştirilmiştir sayın katılımcılar. 2017 yılından bu yana yapılan tüm kongrelerimizde kongre çıktısı olarak sunulan bildirilerimiz siz katılımcıların isteği doğrultusunda özet ya da tam metin olacak şekilde ISBN numarası alınarak bilim camiasının hizmetine sunulmuştur. Bununla da yetinmeyen Genç Dinamik Düzenleme Kurulumuz, ulusal yayın evleriyle irtibata geçerek öncelik kongrelerimize katılan siz değerli bilim insanlarımız olmak üzere diğer bilim insanlarının bilimsel çalışmalarını kitap bölümü haline getirmek için Geleceğin Dünyasında Bilimsel ve Mesleki Çalışmalar 2018, 2019 ve son olarak Mart 2020 bilimsel online kitaplarını yayınladılar. İnşallah şu an gerçekleştireceğimiz 5. Uluslararası BİLMES'in ürünleri olarak hem özet hem de tam metin kitapçığımızı hem de arzu edilirse geleceğin dünyasında bilimsel ve mesleki çalışmalar bilimsel online kitabımızı yayınlayacağız. Ayrıca Dergi Park bünyesinde 4 yıldır fen bilimleri alanında hizmet veren International Scientific and Vocational Studies Journal yani Uluslararası Bilimsel ve Mesleki Çalışmalar Dergisi bu düzenleme kurulunun öncülüğünde tüm bilim insanlarına hizmet vermektedir. Dergimiz 19 indekste taranmaktadır sayın katılımcılar. Sayın katılımcılar, bu pandemi sürecinde, bu ders yoğunluğunuzda bizde olduğunuz için teşekkür ediyoruz. İnşallah bu zorlu süreci en kısa zamanda geçirip bir sonraki kongrelerimizde uzaktan değil de fiziki olarak sizlerle görüşme şansı buluruz. Değerli katılımcılar, yurt içi ve yurt dışındaki üniversitelerden gelerek katkıda bulunan siz değerli bilim insanlarının yapacakları katkılarıyla gerçekleştireceğimiz 5. Uluslararası Bilimsel ve Mesleki Çalışmalar Kongresi, yani 5. Uluslararası BİLMES 2020'nin ve 3. Ulusal Mühendislikle Bilimsel ve Mesleki Çalışmalar, kısaca UMUH BİLMES 2020'nin bilim literatürünü zenginleştirmesinin yanında burada sunulan çalışmaların pek çok bilimsel faaliyete ve ortak çalışma alanlarına zemin hazırlayacağı, bilimle uğraşan meslektaş ve öğrencilerimize ışık tutacağına inanıyor, özverileriniz için teşekkür ediyor ve kongremizin başarılı geçmesini temenni ediyorum. Her şeyin gönlünüzce olmasını diler, sağlıcakla kalın. Saygılarımla. Ben teşekkür ederim. Tabii ki, buyurun. Evet. İnşallah. İnşallah. Ben teşekkür ederim. Tekrar katılımcılara kolaylıklar diliyorum. Her şeyin gönlünüzce olmasını diler. Sağlıcakla kalmalarını dilerim.